Selam, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Floryn'i tanıtacağım. Kendisi test sunucusuna yeni geldi. Ben de hemen sizlerle paylaşmak istedim. Kendisi destek rolünde bir kahraman. Bayağı da güzel gözüküyor. Güzel kostümler gelebilecek bir çar. İlk olarak pasifiyle başlayalım. Kendisi de artıyor ama becerilerinizle hasar verdiğinizde de artıyor. Şimdi size göstereceğim. Bu şekilde. E, gördüğünüz gibi burada bir şey var. En başta şurada çıkmıştı o görseli de. Müttefik kahramanlarınızla paylaşabiliyorsunuz. Ekstradan bir item gibi ama onların slotunda yer kaplamıyor. Böyle bir pasifi var. Ee, görüyorsunuz Q skill'ini e, boşluğa vesaire atamıyorsunuz. Ama W'nuzu atabiliyorsunuz. Şimdi size Q'muzu göstereceğim. Q'yu bir düşmana attığınızda yanında iyileştirici bombalar çıkıyormuş ve bu bombalar dost kahramana da sekip ona can veriyor. Düşman kahramana da hasar veriyor. Büyü hasarı. Bakın. Güzel bir destek olmuş. Bayağıdır böyle güzel bir destek gelmiyordu bence. Bir de yanımızda küçük böyle bir hayvanımız var. Onunla birlikte uçuyoruz. <laughs> Çok tatlı gerçekten. W'muzda da bir C C var. Yani iyileştirme C C, daha bir destekten ne isteriz bilemiyorum. <laughs> Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi ufak bir sersemletme veriyor ve bir büyü hasarı veriyor. Ultimiz de beş saniye içerisinde dört kere iyileştirme etkisi veriyor ve haritanın neresinde olursanız olun bütün dost kahramanlarınıza bu iyileştirme etkisini veriyorsunuz. Aynı zamanda düşman kahramanlara da belli bir miktar hasar veriyor. Şimdi ben biraz dost kahramanımızın hasar yemesini istiyorum. Şöyle yapsam. Hem alanın içerisinde olduğu zaman hasar yiyor. Yani bize can veren alanın içerisinde olursa. Ben mesela buradayım. Alt koridordayım. Mid'deki kişinin canı azaldı. Onu deneyelim. Bakın yine de can veriyor gördüğünüz gibi. <clears throat> Haritanın hiçbir önemi yok. Yani nerede olursanız olun tüm dost kahramanlarınızı ultinizle bir can verebiliyorsunuz. Alanın içerisinde olan düşman kahramanlarına da hasar verebiliyorsunuz. Tekrar deneyelim. Bir de bayağı ciddi bir miktarda can veriyor. Belki bunu nerfleyebilirler, dördü üçe düşürebilirler vesaire. Bu tarz nerfler gelebilir. Çünkü bayağı iyi bir destek <laughs> oluyor öteki türlü. Ben genel olarak karakteri beğendim arkadaşlar. İşte gerek ekstra büyük gücü, hareket hızı gibi bir item vermiş olması, gerek işte yanındaki kahramana can vermesi veya haritada bütün kahraman, dost kahramanlarımıza şey vermesi falan, can vermesi falan bayağı hoş. Karakterimiz bu şekildeydi. Umarım sizin için yararlı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.